Sanatkar Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları kıymetli temsilcileri, kurumlarımızın çok kıymetli temsilcileri, esnaf ve sanatkar odalarımızın kıymetli başkanları, yönetim kurulu, Ahilik Haftası kutlamaları çelenk sunma tören programını arz ediyorum. Türkiye Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Sayın Şevket Keskin'in anıta çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması.
Sağ ol abim benim. Sen nasılsın? İyisin?
Sayın Başkanım, bu tarafa da bakarsanız. Teşekkür.
Dikkat.
Sayın Valim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Burhan abi biraz geri gel abi.
Sayın Milli Eğitim Müdürümüz, çok kıymetli Halk Bankası Bölge Müdürümüz, bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir düsturuyla canlarımızın ve son olarak Sayın Valimizin hitapları olacak. Sayın Valimizin hitaplarından hemen
Kervansaray gibi tarihi mekanda sizleri ağırlamaktan onur duyduk. Anadolu'yu karış karış gezen Ahi Evran'ın takipçileri olarak esnaf ve sanatkarlar camiasının birlik ve beraberlik içerisinde olmasını temenni ediyorum.
Ahilik kültürü devam etmesi için de benim burada anne babalara bir çağrım var. Geleceği olan gençlere önemli bir çağrımız olmuştur. Çocuklarımızı mesleki ve teknik okullara teşvik etmelerini arzu ediyorum.
Biz çok belki de Türkiye'nin en iyi ahilik haftalarını kutlamaya başlamıştık ama ne yazık ki bugün Battalgazi'de ilk defa yapıyoruz. Ama vatandaşın, esnafın ilgisi, alakası kendi bayramında, kendi gününde hiçbir zaman büyük bir katkı yapmamıştır. Bu da bizim için, esnaf için gerçekten acı bir gerçektir. Ahilik biliyorsunuz, ahilik sevgidir, saygıdır, hoşgörüdür, kardeşliktir, bolluktur, bereketliktir. Ahiliğe baktığın zaman üç şeyi önemserler. Eline, diline, beline sağlam. Zaten bu üç şeyi yaparsan ahilik geleneklerinin, ahilik kriterlerinin çok önemli olduğunu söylersiniz. Adamın biri söylemiş ya, başıma ne geldiyse dilimde geldi. Dilimize sahip çıkmamız lazım. Elimize sahip çıkmamız lazım. Belimize sahip çıkmamız lazım. Sayın Valim de yakında programları var. Arkadaşlarımızın programları var. Belediye başkanlarımızın programları var. Ben tekrar bu ahilik haftasının ülkemize barış, kardeşlik, huzur getirmesini temenni ediyorum.
Haftası kutlama törenlerine hoş geldiniz.
Başta Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız Sayın Şevket Keskin'e ve Esnaf Sanatkarlar Camiası'nın bütün paydaşlarına ve bugün bu salonda bulunan bütün esnaf ve sanatkar arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Ülkemizin ve dünyanın ara ara girdiği bütün ekonomik krizlerden dönem dönem en çok zorluk ve sıkıntılar çeken camiadır. Ama buna rağmen yakın zamanda Covid-19 pandemisinde hepimiz bunu yaşadık. Bunlara rağmen, bütün sıkıntı ve zorluklara rağmen bu camia her dönem devletinin ve milletinin yanında olmayı kendisine de şiar edinmiş bir camiadan bahsediyoruz.
Muhteşem bir sistemimiz var, ahilik sistemi.
Yani insanı hedef alan, insana hizmet etmeyi amaçlayan bir muhteşem sistem. Yıllarca denenmiş, işini doğru yapmayanın pabucunu dama atmış bir sistem yani.
Biz beraber Sanayi Bakanımızı ziyaret ettiğimizde kendileri bizim küçük sanayi diye ifade ettiğimiz sanayi sitesinin Sivas yoluna taşınması noktasında destek istemiştik Sanayi Bakanımızdan. Biz de Battalgazi'deki sanayinin Battalgazi'nin tarihi, medeniyetin kalbi olan yerden çıkarıp inşallah bir yer üzerinde çalışıyoruz. Oraya taşıyıp aslına uygun Battalgazi'nin, eski Malatya'nın merkezini inşa edeceğiz.
Böyle güzel bir mekanda, tarihi bir mekanda bu organizasyonu yaptıkları için ben başta Şevket Başkanıma, Ali Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Sözünü aldık, inşallah önümüzdeki yılda bizim Yeşilyurt Lezzet Caddesi'nde benzer güzel bir programı da devam ettiririz şeklinde de bir bilgi vereyim. Biz şuna inanıyoruz, yani bir şey iyi niyetli bir şekilde başlarsa iyi niyetli bir şekilde ilerler.
İnşallah 500 tane de Malatya'ya müjdesi olacak diye düşünüyorum. Çünkü Çevre Şehircilik Bakanlığımızla yapmış olduğumuz görüşmede buraya da 500 TOKİ tarafından yapılacak iş yeri yapılması noktasında mutabakat sağlandı. Ayrıca 1500 tane de biz ilgili sektörler bazında dükkanlar yaparak o 3000 dönümlük yere 2000 iş yeri yaparak Malatya'daki esnafımızın daha sağlıklı, daha hijyenik koşullarda, daha imkanları elverişli ortamlarda hizmet vermesine de gayret göstereceğiz. Ben tekrar bu güzel mekanda bize bu ev sahipliği yapan Battalgazi Belediye Başkanımıza ve böyle bir güzel ortamda böyle bir programı icra eden Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız, Kefaret Kooperatif Başkanımız, Battalgazi Esnaf Odası Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bütün esnaflarımızın Ahi Evran Haftası'nı tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah sizleri doğru yoldan ayırmasın diyorum.
Bu çok önemli bir mesele. Bizi biz yapan aslında bu değerler ahilikle alakalı oluyor. Şimdi Atatürk'ün 10. yıl nutkunu bağladığı son bölümü lütfen hatırlayalım. Ne diyor? Diyor ki asla şüphem yoktur ki diyor, Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasıfları. O unutulan büyük medeni vasıf işte bunlar. Ya biz bunları unuttuğumuz için o büyük üç kıtaya hükmeden o büyük medeniyeti de elimizden kaçırdık.
İşte biraz önce oda başkanımız şikayet etti ya, buralar niye dolmadı, nerede bizim esnaf dedi. Doğru, nerede bizim esnaf? Çünkü esnaf biraz önce bahsedildi. Google'dan bakıyor ya bu ahilik nedir, ne değildir diye. Halbuki bizim ruhumuza işlemiştir. Bizi biz yapan bu ahiliğin temel ilkeleridir. Biraz düşünürseniz aslında Atatürk'ün dediği gibi tekrar Ati'nin ufkunda bir güneş gibi doğar, doğacaktır da. Mesela şöyle düşünelim, bizim çocukluğumuzun biraz önce Yeşilyurt Belediye Başkanı bahsetti, benim burada o dükkan vardı. Dükkanların isimlerini bir hatırlayın. Kanaat Berberi, Azim Kuyumcu. Değil mi? Niye? Bunlar hep ahilik kültürünün ifadeleri. Bizim biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanımız çok güzel saydı o yüksek değerleri. Bir şey yok ama biliyor musunuz? Ne yok? Rekabet yok. Bugünkü dünyayı şekillendiren maalesef işte o kapitalizmin bize dayattığı, o Francis Fukuyama'nın da çok çok övdüğü ama dünyayı mahveden o kör kapitalizmin, vahşi kapitalizmin bize dayattığı temel ilke rekabettir. Yani suyu da, toprağı da, insanı da sömür, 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 hep de kazan. Kazan, kazan. Önemli olan kazanmak. Bizim ahilik kültürümüzde bu yok. Biz yaşarız ve yaşatırız. Bizde hassas olan şey bolluktur, kıtlık olmasın. Bütün plan kıtlık olmasın diye kurulmuştur. Ve o ilkeler üzerinde yürür. Pabucu dama atılmak. Değil mi? Hala kullanıyoruz değil mi? Yanlış yaparsan seni bu piyasadan sileriz demek. Yanlış yaparsan sadece müşteri sana tepki göstermekle kalmaz. Ben de tüm esnaf örgütleri olarak sana selam dahi vermem demek. Şimdi böyle bir kültür, bir medeniyet inşa ediyor. Bu medeniyet işte bu topraklarda 1000 yıldır kalıyor. Yoksa kalamazsınız. Kaldırmazlar. Burada yok ederler sizi. Bir başka hassas nokta, zannediyorum Borsa Başkanımız bahsetti. Bizim ahilik teşkilatımız millidir. Bizim ahilik teşkilatımız, esnaflarımız milletine, devletine sonuna kadar bağlıdır. Yeri geldiğinde de sorumluluk alır. Ahi Evran diyoruz. Ahi Evran çok büyük bir adam. O anlattığınız değerler hepsi var ama o da yetmiyor. Kocamış yaşında Moğol istilasına karşı Anadolu'yu örgütlüyor, mücadele ediyor. Hatta vefatının Kayseri'nin işgali sırasında Moğollar tarafından öldürüldüğü de söylenir. Yani böyle de milli bir adamdır. Ve onun kültürüyle yetişmiş olan tüm esnafımız Kurtuluş Savaşı'nda yapmıştır. Kurtuluş Savaşı'nı kim yaptı? İstanbul mu yaptı? Hayır. İstanbul zaten işgal altındaydı. Türkiye'nin Elindeki değerlerin en zengin tarafı olan Batı tarafı işgal altındaydı. Biz Kurtuluş Savaşı'nı Anadolu'nun fakir esnafıyla yaptık. Yani Ankara'nın, Kırşehir'in, Malatya'nın esnafı son bir nefesle Kurtuluş Savaşı'nı yaptı. Yani bizi biz yapan, bizi ayakta tutan temel değerler bunlar. 2000 krizini biz nasıl atlattık? Ondan sonra sayısız kriz oldu. Nasıl atlattık onları? Hepsi işte esnaf dayanışmasıyla atlattık. O yüzden bu unutulmuş büyük medeni vasfımızı lütfen yeniden o kor üzerindeki küllenmiş o küllü üfleyelim, o koru yeniden alevleyelim, yeniden o yüksek medeni vasfımıza ulaşalım. Ahilik haftası bunun bir kıvılcımı olsun, bunun bir başlangıcı olsun. Bundan sonra da çok daha coşkulu kutlayalım. Bize yakışan da budur ve bu Anadolu'ya da Malatya'dan dağılması da çok yakışır. Çünkü Malatya o açıdan da bir merkez konumundadır. Merkezlerden bir konumundadır. Bize yakışanı yapmak Malatya'ya düşer.
Evet, kıymetli Evet, şimdi
Teşekkürler başkanım.
Evet, şimdi Mustafa Tanrıverdi Beyefendi'ye de bir onur plaketimiz olacak. Evet, Mustafa Tanrıverdi'nin plaketini de takdim ediyoruz. Tebrik ediyoruz kendilerini.
Evet arkadaşlar, hadi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bol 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 millete. Evet.
Al bir yiyin ya, bir tarafa götürün.
Evet. Hadi.
Kaşık şeyin orada var mı? Kaşık şu arkada var abi. Buradan gel gel gel, kaşığı buradan alayım.